Aynı VKN, TCKN bilgisi ve etikete sahip birden fazla cari hesap kartı tanımlı olduğunda gelen irsaliye ve e-faturalarda belirlenen e-iş koduna göre öndeğer cari hesap otomatik olarak gelmektedir. Gelen belgelerde her belge için ayrı ayrı cari hesap eşleştirmesi yapılabilmekte, kaydetme işleminde eşleştirme yapılan cari hesaba ilgili belgelerin kayıt edilmesi sağlanmıştır. Bu özelliğimiz 3.05 sürümümüz ile birlikte kullanımınıza sunulmuştur. Cari hesapları kontrol ettiğimizde ilk iki sıradaki cari hesapların e-iş kodlarına tire ile 1 ve 2 rakamları eklenmiştir. 7. sıradaki cari hesabımızın e-iş kodu ise VKN ile eşit durumdadır. Fatura al işlemini yapıyoruz. İrsaliye için de yapılan bu çalışma geçerlidir. Gelen kutusunda gönderen ünvan alanında e-iş kodu ile VKN'si eşleşen cari hesabın ünvanının geldiğini görüyoruz. Eşleme bilgilerini ekranı açtığımızda browser'daki cari bilgisi geldiği görülüyor. Birinci faturamızda cari için eşleme bilgilerini değiştirmiyorum. İkinci faturamızda C01 carimizi seçerek kayıt edelim. Üçüncü faturamızda da C02 carimizi eşleştirme yaparak kayıt ediyorum. Eşleme bilgilerinde cari hesap değişikliği yapıldığında browser'da güncelleniyor. Birinci faturamızda kaydet işlemi yaptığımızda C07 kodlu carimiz geliyor. İkinci faturamızda kaydet işleminde eşleme yaptığımız C01 carimiz geliyor.
Üçüncü faturamızın kaydet işleminde eşleme yaptığımız C02 carisinin geldiğini görüyoruz. Bu özellik ile her belge için ayrı ayrı cari hesap eşleştirmesi yapabilirsiniz.